Bunu alıp oraya bırakacağız arkadaşlar. Bir, yaz dönemi var mı? Bu tarafta var mı? Bir, yaz.
Nasıl güzel oldu ha?
Tamam hadi.
Benim direksiyonum iyi değil, dikkat edin. Hadi bakalım. Hadi. Yumuşak kalktım, patinaj yapmadan. Hadi bakalım.
Harika.
Boynum olursa sevmem yar üstüne, yar kar üstüne, derdim var dert üstüne, cellat boynumu vursa. Yaman ey, aman yaman ey, senin elin gözün.
BC gibi, BC mantığında. Peki siz bunun üstüne bir daha BC giyiyor musunuz? Giymiyor.
Yok, giyiyor.
Giyiyorsunuz.
BC tüpü taşıyor çünkü.
Ha, ama ha şey, bu biraz usta işi. Ben de öğreniyorum, merak ediyorum bu elbiseleri, ekipmanları, onlara bakıyorum.
İnşallah Sayın Valim artık yazın da almalıyız.
Yazın da alırız, yazın bir şey yok. Ne için mi açtınız hocam? Fazla suyun tahliye olması için.
Tabii yukarı çıktı su, o suyu tahliye edelim diye yaptık ama yine de gitmedi. Çok su çıktı.
Biraz daha geriden çekersek yeterli olur diye tahmin ediyorum. Lütfen geriye.
Dondu.
Efendim?
Halat için özel işaretiniz var mı?
Yok hocam. Şey olsun. Bintli olsun tamam.
Hareket alanı bırakırsak bize.
Yani ekipmanı
kullanacağız.
Biraz büyük ya.
Oraya kar girdiği zaman onun eşi.
Saf artık ya.
Ha sen havluya bakıyorsun. Ondan.
Biraz daha yukarıda.
Kış mevsiminin ortasında 12 Şubat günü bir hafta sonu ülkemizin gerçekten doğa cennetlerinden bir tanesinde, Ağrımızın en önemli doğal güzelliklerinden bir tanesinde Balık Gölü'nde bugün çok güzel etkinlikler gerçekleştirdik, gerçekleştiriyoruz sizlerle beraber. Öncelikle Balık Gölü'nden biraz bahsetmek istiyorum. Taşlıçay ilçemizin sınırlarında 2250 metre rakımda Türkiye'nin en yüksekteki tatlı su gölü burası. Tabii şu an gölü göremiyoruz çünkü özellikle bu yılki iklim koşullarından dolayı tamamen buz tutmuş vaziyette. Bugün burada bir dizi etkinlik gerçekleştirdik vatandaşlarımızla birlikte. Gerçekten de çok keyifli oldu. Müzik dinletilerine katıldık. Cirit gösterisi, cirit müsabakaları gerçekleştirildi Erzurum'dan gelen ekipler tarafından. Yine atlı kızaklarla gölün üzerinde, donmuş gölün üzerinde gezinti yaptık. Yine belirli noktalarda bu bölgedeki köylülerimiz balık avladılar. Bize bu buzun üzerinde, buzun altındaki sudan nasıl balık avlanabileceğini gösterdiler. Bölgemizin aslında alışık olduğu konular bunlar ama tabii ki Türkiye'nin genelinde belki çok bilinmiyor. İşte bizim de bütün isteğimiz, arzumuz aslında buraların, bu doğal güzelliklerin, bu zenginliklerin tanıtılması. Hep söylediğim gibi Ağrı'nın çok büyük potansiyelleri var. Biz bu potansiyelleri hayata geçirmek istiyoruz. İşte Balık Gölü de bu doğa cenneti de aslında tüm insanlarımızın, hem Ağrı'mızın çevresinin ve Türkiye'nin tüm insanlarının hizmetine, beğenisine sunulması gereken bir yer. Bu anlamda buna dikkat çekmek için çok güzel bir kış etkinliği gerçekleştirildi. Tabii bu etkinlikler kapsamında çok da teknik, çok da önemli bir faaliyet daha yapıldı bugün burada. Profesyonel dalgıçlarımız, bilim insanlarımız biraz önce hep beraber müşahede ettiğimiz gölün orta bölümünde yaklaşık 40 santim kalınlığındaki buzu keserek orada bir dalış gerçekleştirdi. Bundan sonraki gayemiz bölgemizde bu doğal yapıya zarar vermeden aynı zamanda tesisleşmeyi gerçekleştirerek daha fazla insanımızın bu güzelliklerden istifade etmesini sağlamak. Yazın zaten çok ciddi ilgi çeken bir yer burası ama bugün gördüğünüz ve sizin de tüm ülkemize, dünyaya göstereceğiniz gibi basın mensuplarımızın kışın da burası cennet gibi, kışın da buradan istifade etmek gerekiyor. Bugün bunu da yaşayarak insanlarımıza da anlatmış olduk.
Birinci kış festivalini biz bugün burada gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi çok muhteşem bir kış festivali geçti. Etkinliklerimiz çok güzeldi. Halk oyunlarıyla Erzurum'da biz cirit takımı getirdik ve gördüğünüz gibi muhteşem bir cirit oyunu gölün üstünde oynandı. Biz artık Balık Gölü yaz ve kış etkinlikleriyle tanıtıyoruz Türkiye'ye ve aynı zamanda Türkiye'nin turizmine de katkı sunacak bir gölümüz.